Akılcı kullanılmamış bu konuda. Neden? Bakın basit bir örnek vereyim. Türkiye'nin buğday kapasitesi, yani üretim kapasitesi ne kadar? Rekoltesi yaklaşık yirmi milyon ton. Ne kadar un fabrikası kapasitesi var biliyor musun? otuz altı milyon ton.
Fazla kapasite.
Onun için biz ne dedik? Bak ben geldim. Beyanname yazdık. Dedik ki sanayi envanteri çıkartacağız. Nerede ne var? Sonra teşvik sistemini değiştireceğiz. Kökten. Sektörel bazda hangi sektörlere öncelik vereceğiz? Hangi sektörlerin dünyada rekabet gücü olmalı? Hangi sektörlerin istihdam potansiyeli yüksek? Onlara öncelik vereceğiz. Sonra bir de bölgesel. Bakın şunu kabul etmeniz lazım. Bugün Karadeniz'de, Güneydoğu'da, Doğu'da fakir olan yerler var. Bu fakir yerler şu veya bu nedenle özel sektör yatırım yapmakta temkinli davranıyor, gönülsüz davranıyor. Şimdi bizim buralara yatırımı teşvik etmemiz için teşvik vermemiz lazım. Ama bu teşvik dereceli olmalı. Şimdi Hakkari'de teşvik farklı olmalı, Gaziantep'te farklı olmalı, Osmaniye'de farklı olmalı. Onun için Gaziantep'in
Yani bundan yerin konumuna göre değerlendirmeniz mi gerekiyor?
tabii
Gaziantep o noktada ne gördünüz?
iki, iki boyutlu, bakın Gaziantep bir G A P bölgesi içerisinde, çerçevesinde teşvik sisteminde olmalı. Bir de tabii ki sektörel bazda teşvik sisteminde olmalı. Şimdi sektörel bazda ülkenin tümü teşvik sistemi içine alınabilir. Neden? Çünkü hangi sektörlere biz dediğim gibi yani küresel ölçekte rekabet gücüne kavuşturacaksak o sektörlere teşvik vermemiz lazım.
O zaman şöyle bir şey diyelim. Gaziantep'in veya bölgesel veya kap kapsamında dediniz. Hangi kapsa, iki kapsama da girecek mi? Hangi sektörlere şey görebiliyorsunuz yaptığınız araştırmaya göre?
Bu aşamada bence erken. Şimdi sektörlere girmek istemiyorum. Neden? Çünkü dedim ya bakın, sene dedim, biz sanayi envanteri çıkartacağız.
Bir Gaziantep'in envanteri ortaya çıkacak.
Tabii. Şimdi bakın ezberden, ezberden mesela ona hiç vermem.
Un sektörünü söylediniz yirmi tona.
Bir kuruş vermem.
Evet.
Yani kusura bakmasınlar. Bir kuruş. Neden? Çünkü zaten kapasite fazlası var.
Çok o, onun teşviğe bir ihtiyacı yok.
Olur mu ya? Bir de devlet eliyle siz yanlış.
Yeni yeni sektörler yaratılmalı diyorsunuz değil mi? Ben öyle anlıyorum.
Tabii ki, tabii.
Şimdi de şunu söylüyorlar, sayın diyorlar Şimşek'in çantasında e, teşvik e, hazır diyorlar. Hatta e, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan on sekiz Temmuz'da e, Gaziantep'e geldiğinde belki de e, bu teşviği vereceğini, çünkü ama vereceğim vereceğim demek ayrı bir şey, yapacağım ayrı şey. Siz nasıl görüyorsunuz? Başbakan'a bu konuda konuştunuz mu? Gaziantep'in teşvik problemi kendine daha önce Sayın e, Gaziantep Sivil Toplum Örgütleri gitmişti, anladım. Başbakan Gaziantep'in bu teşvik haksızlığına inanıyor mu?
Bir kere inanıyor. Çünkü daha önce, benden önce de e, bizim İlimizin milletvekilleri, sanayi odası başkanı, değerli iş adamlarımız gitmişler. Konuyu anlatmışlar. Ama Sayın Başbakanımız tabii talimat vermiş fakat bu Cumhurbaşkanlığı seçimleri araya girince bu konuda bir ilerleme sağlanamamış. Ben, Sayın Başbakan beni Batman'a davet ettiler. Ben Ankara'ya gittim, beraber aynı uçakta Batman'a gittik.
Evet doğru, Batman mitinginde birlikteydiniz.
Sonra Batman'dan Erzincan'a beraber gittik. Oradan Ankara'ya beraber geldik. Ertesi gün bir daha gittim. Beyannameyi sunduk ya basına.
Evet.
Şimdi Sayın Başbakan orada açık açık şunu söyledi. Dedi ki mevcut teşvik sistemi rasyonel değil dedi. Bunu daha akılcı hale getirmek için dedi. Bu teşvik sistemini biz sektörel bazda ve bölgesel bazda daha rasyonelleştirmeye çalışacağız dedi. Yani bu önümüzdeki dönemde, yalnız şöyle, ben on sekizinde bu açıklanacak, bu açıklanacak, ben öyle şeyler söylemem.
Ben popülizm yok diyorsun ben de.
Yok. Şimdi
Şimdi neyse oyun mu diyorsunuz? Ne söyledimse o mu?
bu arada şu, tabii aynen bak bu arada şunu da söyleyeyim. Geçen gün sanayi odasına gittim.
Söyleyin.
Sanayi odasındaki arkadaşlar bana bir sunum yaptılar. Ben de onlara bir sunum yaptım. Bilgisayardan böyle PowerPoint bir sunum yaptım onlara. Şimdi orada benim ilgimi üç tane nokta çekti. Sanayi odası, bak benim sunum değil. Ben, benim sunumum işte Türkiye ekonomisiyle ilgili, bizim temel felsefemizle ilgili, işte Gaziantep'te dönüşüm nasıl sağlanır onunla ilgili. Şeyde ise, sanayi odası ise işte Gaziantep ekonomisindeki gelişmeler. Şimdi sanayi odasını